Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kadayıf tatlısı yapacağım. Cevizli, fındıklı, fıstıklı kadayıf tatlısı. Şimdi kadayıflarımızı şöyle ufalıyoruz. Ve ufaladıktan sonra tavada tereyağı, toz şekerle güzelce kavuruyoruz. Böyle ufaladıktan sonra tavada, ocakta kavuracağız arkadaşlar. Küçük küçük ufalıyoruz. Ben işlemi bitirdikten sonra döneceğim size. Şimdi kadayıflarımı ufaladım, tavama aldım. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı toz şeker. Şöyle tereyağı bırakıyorum. Ocağıma kavurmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel kavruldu, çıtır çıtır. Şimdi muhallebimi yapacağım arkadaşlar. Muhallebili cevizli kadayıf tatlısı. Şimdi muhallebimi yapmaya geçiyorum. Tepsimi tereyağla yağladım. Kadayıfların bir kısmını şöyle tepsime yerleştireceğim. Bir kısmını ayıracağım. Şu kısmını da yayacağım. Ortasına cevizini, muhallebisini koyacağım. Üzerine kalan kadayıflarımı koyacağım. Bunu da size göstermek istedim. Şimdi burada dört buçuk su bardağı sütümüz var. dört buçuk su bardağına şöyle dört kaşık şeker koyuyorum, toz şeker. üç kaşık unumuz var muhallebimiz için. Ayrıca bir kaşık nişastamız var. Karıştırıyorum. Bir paket vanilyamız var.
Şimdi ocağıma götürüp ocağımda güzelce pişirip ondan sonra tereyağını atacağım. Sonra da e, kadayıflarımın üzerine, kavurduğum kadayıflarımın üzerine muhallebimi koyacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebim de oldu. Şöyle tatlımın üzerine, kadayıflarımın üzerine döküyorum. Şöyle dağıtıyorum. Misler gibi oldu, misler gibi. Çok güzel oldu. Şimdi bunun üzerine cevizlerimi, fındığımı, fıstığımı hepsini karıştırdığım güzelce serpiştiriyorum. Ve onun üzerine diğer kadayıfımı getiriyorum. Çıtır çıtır olacak arkadaşlar, çıtır çıtır. Cevizli, muhallebili kadayıf tatlısı. Şimdi muhallebimden biraz da üzerine gezdireceğim. Şöyle ayırdım.
Yeter herhalde. İnce bir tabaka halinde onu da süreceğim. Buzdolabıma koyacağım. Buzdolabımda bir, bir saat kadar dinlendireceğim arkadaşlar. Şimdi üzerine tekrar cevizlerimden, fındıklarımdan serpiştiriyorum. Ayrıyeten şöyle fıstığım, bademim, onları ezmedim bütün. Antep fıstığım şöyle üzerine serpiştiriyorum. Evet, şimdi üzerine de şöyle hafif pudra şekerim ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar pudra şekerim. Bunun üzerine vanilya da atabilirsiniz arkadaşlar. Hindistan cevizi, pardon. Hindistan cevizi de atabilirsiniz. Evet, şu an tatlım hazır. Buzdolabıma dinlenmeye götürüyorum.
Arkadaşlar, kadayıf tatlım oldu. Muhallebili kadayıf tatlım gördüğünüz gibi. Yiyecek olan, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.